Burası Şam. Şam'da Nureddin Zengi'nin kabrindeyiz. Az önce yaptırmış olduğu bimaristanı gördük. Bu Nureddin'in yaptırdığı medresenin hemen yanı başında defnedildiğini biliyoruz. Nureddin Zengi Haçlılarla mücadele eden çok önemli Türk komutanlarından birisi. Zengi Atabeyliği'nin önemli sultanlarından birisidir. Babası İmadettin Zengi, Büyük Selçuklu döneminde önemli roller oynayan bir şahsiyet. 1144'te Urfa'yı almıştı. Bilahare kendisi Halep emiridir zaten. Zengiler iki kolda yönetilecekler. Musul ve Halep şeklinde. Ve bölgede Tacüddevle Tutuş tarafından oluşturulan Suriye Selçuklu Devleti'nin başkenti Dımeşk'ti. Bilahare Tacüddevle Tutuş öldürüldükten sonra yerine çocukları geçiyor ama 50 yıl sonra Tuğtekinli Hanedanı ortaya çıkacak. 1154 yılında Nureddin Zengi Halep'ten gelecek ve Dımeşk emirliğine, yani Atabeyliğine son verecek ve sonrasında zaten Suriye'nin birliği sağlanacak ve 1163 yılında kendi komutanı Nureddin Zengi ve Şirkuh Mısır'a alınca Suriye ile Mısır'ın birleşimi gerçekleşmiş olacak ve bilahare Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılara elinden Kudüs'ü alma süreci başlayacak ve aslında Selahaddin'i yetiştiren komutanımız, sultanımız Nureddin Zengi'dir. Rabbim rahmet eylesin.